Merhaba arkadaşlar. İzenir hissesini kontrol edeceğiz. İzenir hissesinde neler var? Nasıl bir hareketlilik içerisinde İzenir hissesi? Bunların kontrolünü gerçekleştirelim hemen. İzenir hissesinde güzel bir alış teyit geldi ve yukarı yönlü de bir hareketlilik içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükseliş ivmelenmesi on buçuk. Tabi burada on seksen sekiz fiyatlanmasında bir direncimiz var. Daha önce ısrarla test aşamasından geçen bir direnç bölgesidir. Bu fiyatlanma kırılabilirse yukarı yönlü İzenir hissesinde yükseliş ivmelenmesiyle on bir sıfır iki zaten ilk hedef noktasıydı bizim. Kırılımla beraber on iki seksen dokuz, on dört yetmiş altı borsa yazılımında hedef noktalarımız hala devam ediyor. Tabi destek noktamız dokuz elli üç arkadaşlar. Yükseliş ivmelenmemiz devam ediyor diyebiliriz. Bu bölgede kötü senaryodan bahsedelim. on seksen sekiz fiyatlanmasındaki direnç bölgesinden alacağı tepkiyle beraber tekrar geri çekilmeler gerçekleşebilir. Tabii ki bu fiyatlanma altında kaldığımız süreç içerisinde daha önce iki kez satış teyit geldi ve iki kez de on seksen sekiz fiyatlanması test edildi. Şu anki fiyatla direnç arasında ise yüzde on bir nokta yetmiş üç, destek arasında yüzde iki nokta on üçlük bir fiyatlanma farkı da var arkadaşlar. Alış teyidimiz hala devam ediyor. Haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalık grafikte inanılmaz güzel bir yükseliş ivmelenmesi var. Yukarı yönlü hareket etmeye hala devam ediyor. Açılış çok hacimli bir şekilde gerçekleşti ve yükseliş ivmelenmesi devam etmekte arkadaşlar ki ulaşacağı nokta on üçler olabilirse devasa bir çanak oluşacaktır burada. Bu çanak formasyonu kulpla beraber İzenir'de de devam edebilirse ciddi anlamda bir yükseliş ivmelenmesi devam edebilir. Daha kısa vade dört saatlik zaman diliminde kontrol ettiğimizde alış teyitlerimizin hala devam ettiğini, ilk hedef noktamıza da dokuz seksen altı fiyatlanması yazılımın ilk hedef noktasıydı. Burası da geldi arkadaşlar ve ikinci hedef on doksan iki, son hedef on doksan, on bir doksan yedi. Tabi on seksen sekiz direncinin kesinlikle kırılması gerekiyor ve bu direnç fiyatlanmasına doğru da yükselişini şu an için devam ettiriyor diyebiliriz. İzenir hissesinde de yükseliş ivmelenmesi kaldığı yerden şu an için devam ediyor arkadaşlar.